Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabi zaman daralıyor. Transfer yapılacak mı, yapılmayacak mı? Önemli gelişmelerimiz var. Hem Enis Bardhi cephesinde hem Orban cephesinde önemli detaylarımız var. Onları sizlere aktarmış olacağız. Bugün biliyorsunuz bir önceki çektiğimiz videoda Başkan Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları vardı. Onları sizlere aktarmıştık. Transfer yapılma olasılığı nedir? Onu konuşmuştuk ama bu videoda biraz Beşiktaş maçını konuşalım istiyorum. Çünkü çok kısa bir zaman kaldı. Transfer, transfer, transfer hiç takımla ilgili bilgi veremedik sizlere arkadaşlar. Şimdi savunma kurgusunda bazı oyuncuların sakatlıkları var. Yani Denswil milli takım kampında sakatlandı. Serdar Saatçi yeni bir transfer milli takım kampında sakatlandı. Artı Savic bir ağrıları vardı. Yeni yeni takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Hani şu 2-3 gün içerisinde ne olur ne biter göreceğiz. Batagov var. Hiç kullanılmayan bir oyuncu. Ali Şahin var altyapıdan. Hüseyin yavaş yavaş toparladı ama hani 11 noktasında işimiz biraz sıkıntılı. Tabiri caizse bir sos verme konusu gündemde. Stoper oyuncularla ilgili olarak arkadaşlar. Ama şunu da söyleyelim. Hani böyle çok uzun süreli sakatlıklar olmayacağı şeklinde bilgiler var. Maç günü bazı oyuncuların durumları değerlendirecek. Bazıları milli takım kampından döndükten sonra tabii ki bir MR çekilecek. Ağrıları devam ediyor mu, etmiyor mu, bir problem var mı, yok mu? Onlarla ilgili olarak da detaylı bilgi hazırlandığı zaman en azından hangi oyuncunun oynama ihtimali var, hangi oyuncuların oynamama ihtimali var daha net bir şekilde sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi bunun dışında tabii arkadaşlar Şenol Güneş'te dikine bir oyun. Yani sadece kenarları kullanan değil, bir an önce sonuca gitme adına dikine oynamayı seven bir teknik direktör olduğunu söyledik ama eldeki mevcut kadrolarla bunu ne kadar yapabilir bunu göreceğiz arkadaşlar. Çünkü gerçekten 13 tane transfer yaptık ama hala kenar forvet, tek forvete gideceğiz. Enis Destan sakat. Onu söyleyeyim sizlere. Haliyle bir takım eksiklerimiz var. Ama Ocak ayına kadar bakalım son 2 gün bir şeyler olur mu? Bir kıpırdanma olur mu? Birazdan önemli detayları da onları da aktaracağız. Ama en kötü ihtimalle Şenol Güneş'in dediği gibi Ocak ayına kadar bu kadroyla yola devam edilmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Beşiktaş maçında tabii ki Trabzonspor'a başarılar dileyelim. Zor bir müsabaka bizi bekliyor. 2-3 takviyeyle beraber çehresi tabii ki bir teknik direktör değişimi de onlar yaşadı. Çehresi tamamen değişen bir Beşiktaş ama kendi evimizde oynayacağız. Yeni gelen Teknik direktörün ilk maçı, oyuncuların kendilerine çeki düzen verme anlamında, o hocanın isteklerini yerine getirme anlamında önemli bir mücadele çıkacaklar. Büyük maçlarda arkadaşlar favoriyi kestirmek zordur. O yüzden inşallah Trabzonspor kendine yakışan futbolu sergileyerek Beşiktaş'ı kendi evinde mağlup ederek en azından ilk galibiyetiyle tanışır diyelim. Şimdi arkadaşlar gelelim transferle ilgili detaylara. Şimdi Orban konusunda Trabzonspor biliyorsunuz orayı zorluyor. Bugün son bir teklif daha çıktı Trabzonspor. Oradan bir teklifin cevabı bekleniyor. Yani olumlu ya da olumsuz, çünkü arkadaşlar yarına kadar bu iş oldu oldu. Yarın öğleye kadar. Yarın akşama kalırsa bu iş Cuma günü 5'e kadar transfer dönemi bitiyor. Hani oyuncuyla belli bir noktaya geleceksiniz ki federasyona diyeceksiniz ki benim yazışmalarım biraz zaman alıyor. Bana gece 12'ye kadar müsaade et. O pozisyona girer mi bilmiyorum ama biz şunu söyleyeyim. Orban transferini bitirmek için yoğun bir çaba sarf edildiğini sizlere ifade etmiş olalım. Şimdi başkanın söyleminden devam edelim. Peki biz transfer yapacağız ama kim gidecek? Kim kontenjan boşaltacak? Başkan şunu söylüyor. 3 tane futbolcumuza teklif var. Hele bunlardan bir tanesi ayrılabilir. O futbolcu birazdan açıklayacağım arkadaşlar. Ayrılabilir dediği ismi açıklayacağım ama çok da böyle rahat bir ayrılık değil. Yani ben ayrılma ihtimalinde çok zayıf gördüğümü sizlere ismi geldiği zaman, yeri geldiği zaman aktaracağım arkadaşlar. Şimdi 3 tane teklif var ama bu saatten sonra gelecek olan teklifler nereye gider? Birçok yerde, birçok ülkede transfer dönemi kapanmış. 8 ve kenar forvet istiyoruz. Ancak bugün de söyledim, başkanın, Şenol Hoca'nın henüz bizden bir talebi olmadı demesi ya biraz enteresan. O zaman şu pencereden bakmak lazım. Eğer yeni gelen teknik direktörün bir talebi yoksa biz 8 numara ve Orban transferini neden bitirmeye çalışıyoruz? Burada şöyle bir şey var. Şenol Güneş'in istemediği bir oyuncu mu? Ya da daha önce gündeme alındığı için pazarlıklar da belli bir yere geldi de topu Şenol Güneş'in kucağına mı atıyoruz hocam, biz getirdik. Kontenjan boşaltırsa alabilirsen al mı diyeceğiz. Burası çok net değil arkadaşlar. Ben hocanın gelir gelmez yönetimden transfer istemedi şeklindeki düşünce ya bende çok oturmuyor. Çünkü hani şu var. Şenol Güneş Güney Kore'de çalışır. Trabzonspor'dan bir haber olur. Der ki ya bir geleyim şurayı, ben uzun zamandır Trabzon'u şöyle canlı maçlarını 90 dakika izlemedim. Bir izleyeyim bakayım. Ne aksıyor bizde? Bunu anlarım. Ama zaten Trabzon'daydı uzun bir süredir. Yaklaşık belki de bir aydır burada. Artı Trabzonspor'u zaten bilen, tanıyan bir teknik direktör. Ben gelip de 8 numara istemeyen bir teknik direktörün teknik direktörlüğünden bile şüphe duyarım. Bakın açık söylüyorum.
1-8 numara 3 yıldan beri kadroya katılmadı arkadaşlar. Şampiyon olduk tamam ama 1-8 numara hala, yani ben anlamıyorum, bir oyun hakkı ha. Orada Şenol Güneş'in kimi düşündüğünü biliyorum. Belki Şenol Hoca şöyle düşünüyor. Fazla masrafa gerek yok. 13 tane oyuncu alınmış. Bunlarla bir noktaya kadar gidelim. Son 2 gün kalmış. Ne olur ne gider. Maliyetler yüksel. Bu pencereden hoca bakabilir. Yani hoca belki ısrarcı değildir. Ama oyuncu talep etmiyor demek, yani bilmiyorum. Dışarıya verilen bilgiler çok daha farklı. Yani hoca istemiyorsa o zaman cevap şudur arkadaşlar. Biz transferi kapattık. Bunu da söylemiyoruz. Transfer dönemi de bitti demiyoruz. Kafada neler var? Arka planda neler konuşuluyor? Neler hazırlanıyor? Gerçekten anlamakta zorlanıyoruz. Ama bir kez daha söyleyeyim. Gabon konusunda Trabzonspor oldukça mesafe aldı. Son bir teklif yaptı. Yani olur ya da olmaz. Biter ya da bitmez. Ama biz kimden çıkacağız? Burası net değil. Şimdi başkanın 3 tane oyuncumuza teklif var dediği, bunlardan hani bir tanesi ayrılabilir dediği isim arkadaşlar Enis Bardhi. Şimdi Enis Bardhi ile ilgili önce şunu söyleyeyim. Hatay Spor ki Rıza Çalımbay bunu doğruladı. Evet dedi, biz Enis Bardhi'yi kadromuza katmak istiyoruz. Enis Bardhi Hatay'a gitmek istemedi. Hatta bugün birazdan aktaracağım, Trabzonspor'un yeni transferi geldiğinde de Enis Bardhi de o saatlerde indi. Eşi, ailesiyle birlikte. Ona sorulan bir soru böyle böyle ayrılmayı düşünüyor musun? Hayır. Bakın Enis Bardhi'ye Rusya'dan da bir takım var. Rusya'da transfer dönemi kapanmadı. Belki başkanın gitme ihtimali var dediği isim Enis Bardhi'dir diye tahmin ediyorum. Çünkü arkadaşlar başka ayrılabilecek oyuncu yok. Hani yeni oyuncular gitmez. Eldekilerden Lundstram'a git diyemezsin. Adam daha 2 tane lig maçı oynamış. Nwakaeme'ye dondur diyeceksin. Adam diyecek niye dondurayım ben ya? Sakatlığım vardı geçiyor. Yani keşke bu planlama yaparken ileri biraz düşünebilseydik ama o iş geçti artık arkadaşlar. O yüzden Enis Bardhi Rusya'ya da reddetti. Trabzon'da kalacağım, mutluyum ifadesini kullanarak havalimanından gitti. Yani Enis Bardhi ile Trabzonspor'un yolları ayrılma ihtimali de bir anlamda suya düştü. Gündemden kalktığını da sizlere söyleyelim. Ha, başka bir oyuncu üzerinde yoğunlaşırlar. Ona bir şey söyleyemem ama yani eldeki mevcut kadrodan da şimdi Nwakaeme'yi kim ister arkadaşlar? Örnek veriyorum. Nwakaeme dedi ki kiralık olarak git. Soruyorum. 35-36 yaşına gelmiş bir oyuncu. Ya Arabistan'da sakatlandı, döndü geldi, bizde sakatlandı. Az bir zorlamadı sakat. Kim alabilir? Trabzonspor dışında hiç kimse almaz arkadaşlar. Bak açık söylüyorum. Ya bu iş duygusallıktan öteye geçti ama yanlış. Futbolda duygusallığın yeri yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Artı Onuachu konusu için arkadaşlar başkanın söylediği şu: 15 veremeyiz. 22 yaşında bir oyuncu değil. Hani bir sonraki satışı da yok. İstediğimiz rakamlara gelirse, hoca da okey derse Onuachu'yu alabiliriz dedi. Ama orada henüz bizim istediğimiz rakamlara inen bir Southampton yok. Zaman daraldı. Oradan bir olumlu gelişme olur mu? Çok zayıf bir ihtimal. Onu da söyleyeyim sizlere. Artı yeni transferimiz Simon Banza bugün Trabzon'a geldi. Bir projeden bahsediliyor. Muhtemelen Simon Banza benim anladığım Abdullah Avcı ile bir görüşme yaptı. Benim anladığım. Çünkü genelde o proje kelimesini kullananlar hep Abdullah Avcı ile yüz yüze FaceTime'da görüşen insanlar olduğu için ben yine o dönemde bir görüşmenin başladığı kanaatindeyim. Gollerimle katkı sunmaya geldim. İşte bana karşı çok büyük ilgi vardı. Ben de bu ilgiyi geri çevirebilmemek adına hep olumlu baktım. Bana çok olumlu yaklaştılar. Her görüşmemiz olumlu sonuçlandı ve artık buradayım. Sabırsızlanıyorum. Gollerimle katkı sunmaya geldim ifadesini kullandı Simon Banza. Hoş geldin diyelim. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. İnşallah katkı sunar. Gerçekten Trabzonspor'un hücum hattında en büyük sıkıntısı gol yollarındaki etkisizlik arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Peki gelelim videonun başından beri konuştuğumuz konular arkadaşlar. Trabzonspor bence transferi kapattı diyemiyorum ama ihtimalin çok zayıf olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Yani oyuncu bazlı bir çıkış şu an söz konusu değil. Çok zayıf bir ihtimal. Biraz gündemde transfer yapacağız algısı var gibi geliyor bana. Ama işin öbür tarafında hoca da sanki bu görüntüye razı olmuş ki başkanın ifadesinden yola çıkarak hocanın henüz bizden bir isteği yok. Bir takımı göreyim dedi. 8 numarada benim anladığım kadarıyla arkadaşlar belki 8 numaralısa yedek kulübesinde olacaktı ama Ozan Tufan'ı Bursaspor'dan iyi bildiği için ben Ozan'ı kilolarını verdirir, adam eder, o mevkiye motive ederim diye bir düşünce var ki 8 numara konusu çok ciddi anlamda belki 2-3 günden beri dillendirilmiyor. Bakın başkanın bugünkü televizyon kanalında da santraforla ilgili kelimeleri kullandı ama işte görüştük, evet 8 numara var ama hani şu an böyle bir pazarlıkta olduğumuz bir Onuachu olayı gibi anlatmadı mesela mevzuyu. Görüntü itibariyle Ozan Tufan 8 numaramız arkadaşlar. Ha ne kadar olur, ne kadar yapabilir? Görüşlerinizi lütfen bizlerle paylaşın. Ben ihtimalin zayıf olduğunu, transfer döneminin tamamen kapanmadığını ama transfer yapma olasılığımızın çok ciddi anlamda zayıfladığını görebiliyorum. Ama belki bir santrafor, bir oyuncudan çıkış olursa bu 8 olmayacak, onu söyleyeyim. Belki Onuachu çok zor gibi görünüyor ama ihtimaller bizim lehimize dönerse ya da Orban transferinden olumlu bir dönüş olur da Trabzonspor kontenjanda bir oyuncuyu ikna edip kiralık ya da bir başka şekilde takımdan gönderirse bir transfer gelebilir. Onun dışında ben çok rahat söyleyebiliyorum. Transfer bence zor.
Resmi açıklama yapılmadığı için transferde katı konuşmak doğru değil. O yüzden transfer kapandı demiyorum ama ihtimallerin çok düşük olduğunu net bir şekilde arkadaşlar söylüyorum. Bugün çarşamba geçti. Yarın son gün perşembe. Yarın da ben çok ciddi bir hareketliliğin olacağını tahmin etmiyorum. Yani oyuncudan çıkacaksın, oyuncuyu göndereceksin, anlaşacaksın kulüple. Oyuncu gidecek, sen bir oyuncu alacaksın. Ben zamanın buna çok uygun olacağını zannetmiyorum. Yetişeceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşçakalın.